Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün Z'den A'ya yani Z A serimizin üçüncü videosunda Zilean oynayacağız. Zilean bana göre güçlü ve de zevkli bir karakter. Pasifinden bahsedeyim öncelikle size. Zilean zamanla deneyim biriktirir ve bu deneyimler bir takım arkadaşının level atlamasına yetecek kadarsa üstüne sağ tıklayarak onu level atlatabilirsiniz. Aynı derecede siz de deneyim alırsınız. Q'su rakibin üstüne bir bomba fırlatır. Göstereceğim birazdan. Bomba şampiyonlara öncelik vererek rakibe yapışır. Mesela on milyona yapıştı şu anda. Çok güzel gördüğünüz ikimizde. W'sundan bahsedeyim hazır açmışken. W'su e, zamanı geriye alır on saniyeliğine. Yani şöyle söyleyeyim daha doğrusu. Yeteneklerinizin bekleme süresini on saniye azaltır. Bir kombosu var Q W Q şeklinde. Bomba, yani Q attıktan sonra adamın üstünde bomba kalırsa, bomba varsa ikinci Q'yu tutabilirseniz W'ye basıp o adam stun yer. Şöyle göstermeye çalışacağım. Bu şekilde. Ama zamanı yersen olmaz. Hasarımız da fena değil gördüğünüz gibi. Böyle çok yan yana durmayalım. Şöyle attık için. Olur. Oh, öldü bizim çocuk. Eyvah eyvah. Lane'i çok pis kaybedecek gibi geliyor nedense. Katarina jungle'ımız var. Şöyle yaramayacak muhtemelen. Ama sen o flash'ını atman lazım o flash'ını yani. Tamam, flash attım. O canlı burada durması da çok iyi oldu. Birazcık zor bir olacak olduk bizim için. Biz de izleyelim. Bizim ilk item olarak bu item gayet güzel gidiyor bence. Böyle E basalım. W basıp E'nin süresini kısaltıp bir daha E basacağız şimdi. Bu da güzel bir konu bence. Kendinize basmak için bir skill'e alt E, alt tuşuna basıp öyle basabilirsiniz. Late'imiz güçlü açıkçası. Kayle'e güveniyorum, Twitch'e güveniyorum. Ben de bayağı güçlüyüm late'de. Bu arada Zilean'ın E'si yürüme hızı veriyor takım arkadaşınıza. Ya da bir rakibe bastığınız zaman, bir rakibe bastığınız zaman onu da yavaşlatıyor. Şöyle bir gank yine de ama ölebilir o gankten önce. Sıkıntı burası. Adamı kesemezsek burada çok bayağı kötü olacak. Güzel. Kill'de Twitch alması çok güzel oldu. Biraz farm kaybettik oradan ama Twitch kill'ini aldı. Katarina jungle ne ya? Ben bunu anlamış değilim yani. Ama ama hızlarına rağmen skill'leri yok kardeşim. Kullanmaz. Neyse. Kayle'ımız fena durumda değil. <laughs> Kayle'da da değil. Büyük merak etme. Şimdi güzel bıraktık. Mesela. Ah be. Bende kalması bayağı kötü oldu. Twitch'te kalsaydı. Bu arada Zilean'ın ultisini anlatayım size ben. Takım arkadaşına bu ultiyi kullanırsa, yani zaten sadece takım arkadaşlarına kullanabiliyor ama bu ultiyi attığı zaman üç saniyeliğine üstünde e, bir işaret çıkıyor ve o sırada bu ulti üstündeyken takım arkadaşı ölürse yeniden canlanıyor. Koruyucu melek gibi düşünebilirsiniz. Hemen hemen koruyucu melekle aynı işlevi görüyor.
Güzel işte. Zilean ultisini okudu. Ultisi var. O adam beni kesebilir. Şöyle mid'e gösterelim kendimizi. Öyle yardım edebilir miyiz? dokuz var. Ederiz aslında. Böyle. Yetişemedi oğlum, yetişemedi. Hepsini attık. Neyse. Sıkıntı yok. Bayağı canlanmış olduk. Problem değil. Şöyle takım yani. Katarina jungle oynarsam. Eyvah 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 eyvah. Ultim var. Ultime bir şeyler bekleyebilirim aslında. Katarina kardeşim gel. Ben ulti kendime at, kendime atmakla hata ettim. Gözlerim. Yapma be, dojlayamadım onu. Burası my bad ya. Ulti kendime atmam lazım. Ama Katana öleceğini hiç düşünmedim. Bütün kombolarını bana attıktan sonra. Neyse. Twitch kill alıyor. Aldık kendimizi. Bu item de eğer şu itemin özelliğini anlatayım size. Gerçekten çok bence O P bir item. Eğer ki karşı rakibe e, bir stun uygularsanız, yani bir mobilliğini engelleyecek bir skill uygularsanız ya da herhangi bir spell uygularsanız, takım arkadaşlarınız ona vurduğu zaman fazladan damage vuruyor. Mesela şu anda yüz elli fazladan büyü, büyü damage vuruyor. Devamına çalışıyorum. Mid kulesi oyunda bayağı önemli bir kule arkadaşlar. F P S drop yedim nedense. Bilmiyorum ama yine de kill aldık oradan. Gideceğim de Vlad'ı kesemeyeceğimi düşünüyorum. Bu arada bizim Malzahar'ın durumu iyi. Kayla iyi dedik. Kayla oturmuş. Güzel bir önemli flash'ı yok. Yetişemiyorum çocuğa bir türlü ya. Onu bekliyoruz. Uğraşamadık tabii. Yandan Vlad gidiyor. Şu kuleyi alamaz mıyız? Kata kardeşimiz ateş ediyor. Eyvah, klet geliyor, klet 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 geliyor, klet geliyor. Yine flash'ını aldık zaten, ölmüştüm, boş flash yaptı biraz. Ama burası biraz Malzahar'ın salaklığı diyelim. Böyle böyle yani. Yapacak bir şey yok. Adamlar Vlad'la şey solo'da. Bu direktle oynarsak, burada bir fight kazanarsak kazanma ihtimalimiz var.
Şöyle buff'ımız arkadan güzel güzel. Şundan alalım. Buff burada. Kırmızı bırakalım. Yalnız bunu Kataya aslında hiç atmak istemiyorum ama. Öleceksin, öleceksin. Heh, tamam, güzel ulti gitmeden. Nice. Güzel oldu. Tam da tahmin ettiğim gibi oldu. Burada bir fight kazandık ve hatta burası oyunun döndüğü yer bile olabilir. Bilerek attım orada skill'leri, hızlı pushlayıp gezmek istiyorum çünkü. Sadece burada tek bırakabiliriz. A D Katarina videosu bu arada ben de çekmek istiyorum. Çok tatlı oluyor. Early'si biraz zor olsa da. <laughs> Arkadaş biraz sıkıntılı olsa da. Oo, kılıç güzel bu arada. Şu item de çok buff'lı. Bu itemi de herkese tavsiye ederim. Bütün A D C'ler neredeyse şu itemi alıyorlar. Ha ben midde niye tek başımayım onun hakkında hiç fikrim yok yani. Şu adamları keseriz ya. Çok free yani bu adamlar şu anda. İki farm almışız çaktırmadan çaktırmadan. İyi, fena değil. yedi yüz gold, yüz gold alır oynamamız gerekiyor. Oy, çok tatlı oldu. Bu çok tatlı oldu. Buna da buna da buna da buna da buna da. Bana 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 bana. Abi biz burada az önce fight kazanmadık mı? Niye daha az kişi şey yapıyor ya? Biz az önce ejderi alamamışız. Oo, çok kötü olmuş. Ben ejderi aldık diye sevinmiştim az önce. Güzel plat ultisini aldık. Kata. Kata ne yapıyor şu anda anlamıyorum arkadaşlar. Niye adamlar da bir şey yapamıyorlar anlamadım yani. Çok ilginç bir oyun geçiyor. Güzel bir fight yaparsak çok rahat kazanırız yani fight'ı. Bu olabilir güzeldi. Oo, oo, oo. Hayırlı aynı anda ulti at. Bu ne bu ne? Abi dört kişiyiz. Niye base atıyorsunuz? Delireceğim ya. Biriniz gidin anasını satayım. Niye ikiniz birden gidiyorsunuz? Kes şunu kes kes kes, o da öldü. Oyna buraya oyna.
Zhonya'm var. Zhonya'yı beklemeye çalışıyorum. Eyvah. İnşallah olur yoksa boşa gitmez. Şöyle biraz ulti atarsa kafamıza üzülürüz. Neden ya? Şurada totem mi o anlamadım. Bir şeyin üstünden geçtik ama beş ve beşte rahat kazanırız gibi duruyor. Çünkü o Jerry Kled'i Vlad'ı çok rahat durduracağız, durduracak bir manzaramız var. Tüm açlarken yani. Şöyle bir tane tıklatalım şurasına. Atlayacağız bakalım. İyi, çok güzelmiş. Oyna oyna şunu oyna oyna. Ben çok ayrı kaldım ama ya. Şöyle uzayalım. Ama yok yok yok. Kazandık biz bunu, haberimiz yok. Mesela yok falan gerekirse cidden kazanabiliriz bu oyunu. Güzel fight yaptık. Ama sürekli flame atıyorlar. Çok fazla olmuş. on bir kere Katarina Jungle. O yüzden. Yani adamın umurunda değil ki oyun yani. Kata niye kata oynuyor hiç fikrim yok. Hayır hayır savaş yapma. Birer, bir tane birer tane ulti atsa oyun bitecek burada. Şu anda olduğu gibi. Belli. Yapacak bir şey yok yani. Adamlardan alınacak bir zeka yok. Buradan bu oyunu kazanırsak harbiden helal olsun diyeceğim de yok ya. Diyecek bir şey yok, elimize sağlık arkadaşlar. Katarina Jungle'la ve Flamer bir takımla ancak bu kadar oluyor. İyi seyirler. Çok eğlenceli bir maç olmadı, kusura bakmayın ama elimden geldiğince Zilean'ın gücünü size göstermeye çalıştım. Bir dahaki videoda görüşürüz.